altı numaralı fotoğrafı getirsin bize sevgili rejideki arkadaşlar.
Evet.
altı numaralı fotoğraf Özer Sencer'in Metropol isimli firmasına ait.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne de çok yakın bir kişiliği olan Özer Sencer yaptığı değerlendirmede Nisan iki bin yirmi üçün ilk haftası itibariyle AK Parti'nin oy oranının kararsızlar dağıtıldıktan sonra kırk nokta bir, Milliyetçi Hareket Partisi'nin beş nokta bir, buradan devam edersek Yeniden Refah Partisi'nin yüzde sıfır nokta yedi ee, olduğunu söylüyor. Bunun dışında Cumhuriyet Halk Partisi'nin yirmi dört nokta altı, H D P'nin on iki nokta sekiz, İYİ Parti'nin dokuz nokta altı, Memleket Partisi'nin iki nokta yedi olduğunu söylüyor. Buna göre yapılmış olunan projeksiyonlar dikkate alındığında sevgili Turgay Güler, yapılacak ilk seçimlerdeki parlamentoda Cumhur İttifakı'nın çok rahatlıkla yüzde kırk yediyi bulduğunu ve bu parlamentoda çoğunluğu oluşturma anlamında sorunsuz bir şekilde istenilen noktaya geldiğini Cumhuriyet Halk Partisi'ne de çok yakın bir araştırma şirketi sahibi olan Metropol Araştırma ve Özer Sencer'in ortaya koymuş olduğu şey var.
Özer Sencer başka ne diyor?
Getireceğim onu.
Bunların propaganda işlerinde diyor bir yabancı eli var diyor.
Ha, bak burası çok, evet burası çok önemli. Onun bir videosu olacaktı V T R'si ama hangisi?
Var. Ya birkaç dakikamız kaldığı için.
Öyle mi?
Evet.
Ama onu dinleyelim bence.
İyi, o zaman verelim onu hızlıca.
Verelim, ben bir değerlendirme yapayım, ondan sonra hemen çıkalım.
Ver.
C H P çok iyi bir kampanya yürütüyor. Çok başarılı buluyorum ben. Bu kampanyayı ben yerli Türk vatandaşlarının organize ettiğini düşünmüyorum. Burada bir yabancı el var. Yani profesyonel bir el olduğunu düşünüyorum.
Bunu Özer Sencer kampanyaya olan alkışlarını sunmak için söylüyor.
Tabii sunmak için söylüyor.
Ama bir konunun ikrarı var. Bu orkestra şefinin bir yabancı organizasyon tarafından orkestra edildiğini H D P'nin de, C H P'nin de, İYİ Parti'nin de söylüyor. Öyle, öyle eller ama devreye giriyor ki sıkıştıklarında şimdi Mansur Yavaş'ı cepheye sürmüşler.
Biz bunu biliyoruz zaten.
Milliyetçi oylar geri gelsin falan diye. Ya Mansur Yavaş'ın milliyetçiliği mi kalmış arkadaş?
Evet.
Yani Mansur Yavaş P K K'ya da karşıyız diye slogan atacağına çıksın o partinin ortak politikalar mutabakat metninde bir kez bile neden Y P G geçmiyor? Bir kez bile Suriye'deki askeri varlığımız devam ettirilecek niye demiyor? Bugüne kadar Mansur Yavaş da iyi bilecek ki
Diyen.
O koltuklarda oturuyorsa bizim sayemizde oturuyor diyenlere ağzından tek kelam çıkmamış, kerameti kendinden menkul sözde milliyetçi Mansur güya cepheye sürülüyor. Halkın kantarında ederin ne ki senin?
Bir de şu, e, madem cesaretiniz var, İstanbul Belediye Başkanı'na da Ankara Belediye Başkanı'na da söylüyorum. iki bin yirmi dörtte yapılacak yerel seçimlerde buyurun aday olun da görelim.
Ha çıkın deyin ki H D P'den gelecek oyların Allah belasını versin deyin hadi.
Ha, buyurun aday olun, aday. Yani